Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Vartnis. Kendi denediğim, kullandığım ve yeni tecrübe etmek istediğim şeyleri aldım. Ee, Asar Reklam bir işbirliği değil. Parasını verdik aldık. <laughs> Bu hanımefendiler seksen beş liraydı. O yüzden bunu aldım. Devam ediyoruz. Ben çok saçımı örüyorum. Çok çok şekil yapıyorum. O yüzden bunu aldım. Biraz alerjik olmuşum. Ay. Bu nemlendiriciyi şiddetle tavsiye ettiler. Bu markanın çoğu şeyini kullanıyorum. O yüzden aldım. Ee, arkada, kasa arkasında iki yüz liraydı. Yanlışmasam. Ben ıslak mendil, kuru mendil her şeyi çok beğeniyorum. Yani çok seviyorum, çok kullanıyorum. O yüzden kuru mendilim hep çantamda bulundurmak zorundayım. Kahverengi eyeliner, eyeliner, highlighter, eyeliner, eyeliner. <laughs> O sırada benim Türkçem. Kupka. Yani yani fondöten için deneyeceğim, bakacağım. Sonra cuma bu beş B H Sülonit asit. Geçen gün glutin asit aldım. Bugün B H aldım. Çünkü akneler için ve gözenekler için, sivilce için daha bunu tavsiye ediyor. Bu da güçlü nemlendirici ve bunu da tavsiye üzerine aldım. Cilt bakım kendimi araştırdım. Nasıl araştırdım? G P T'ye yazdırdım. Cilt tonumun nasıl olduğunu ve öylelikle de sana lazım olan her şeyi e, söylüyor, e, hazırlıyor. G P T'nin tavsiyesi üzerine aldık. Sonra da jel yıkama. Bu da e, sivilce, akne için. Bu markayı çok seviyorum ve denedim. Sadece bir tek şeyini sevmedim. Kırmızı serumunu sevmedim. Onun yerine de bunu aldım. Bu da e, gözenek tıkayı daha daraltıcı ve daha faydası var. Ee, Gubka.
Bu benim en sevdiğim e, duş jeli. Bunun kullanıp sonra üstüne krem, işte parfüm sıktım. Çok çok aşırı iyi, güzel duruyor. Gelelim. Bunu denemek istedim. İndirimdeydi. Daha koyu <clears throat> konturu var. <clears throat> Bakmak istedim. Daha ayrı video çekeceğim bunlar için. Geçen gün gratisten bunun e, sütlü e, saç e, spreyini aldım. Bu e, bizde muz değiliyor. <laughs> Bu da hacim için aldım saçıma. Çünkü Dyson, e, Dyson'ım var. Dyson'ı kullanıyorum. Bir de renkli bir makyaj geliyor yakında. Onun için renkli bir far aldım. Bugünlük bu kadar Watsons'ımız. <clears throat> Toplam alışverişimiz üç bin lira, yani iki bin doksan dokuz. Öpüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni koymayı unutmayın.